Ey insanlar! Sizi yaratan kim? Size kulaklar ve gözler veren kim? Yeryüzünü size bir döşek kılan kim? Gökyüzünü size tavan yapan kim? Siz yeryüzünde yürürken sarsılmayın diye dağları kazık gibi yere çakan kim? Gökten sizin için tertemiz bir su indiren kim? Yerden sizin için çeşit çeşit meyve ve sebzeler bitiren kim? Kara topraktan siz bakınca içiniz ferahlasın diye rengarenk bitkiler çıkaran kim? Siz önünüzü göresiniz, çalışıp kazanasınız diye gündüzü getiren kim? Siz dinlenesiniz, güneşin ışığı sizi rahatsız etmesin diye güneşi batıran ve size geceyi getiren kim? Hayvanları sizin hizmetinize veren kim ki siz onlara biniyorsunuz, onları yiyorsunuz, onların derisinden, yününden ve sütünden faydalanıyorsunuz. Hastalandığınız zaman size şifa veren kim? Siz hiçbir şey bilmiyorken size öğreten kim? Size konuşmayı öğreten kim? Sizin için arıların karnından rengarenk bal çıkaran kim? Denizi sizin hizmetinize veren kim? Gemileri suyun üzerinde tutan kim? Uçakları havada tutan kim? Sizin için ayı bir gece lambası kılan kim? Gökyüzünü sizin için yıldızlarla süsleyen kim? Sizi doyuran kim? Sizi giydiren kim? Her an size nefes veren, sizi en güzel siretlerde yaratan, size anneler, babalar, kardeşler, evlatlar veren, zor durumda kaldığınızda size yardım eden, ellerinizi kaldırıp, "Ya Rab" dediğinizde, ne kadar günahkar olursanız olun sizin duanıza icabet eden, göklerin ve yerin sahibi, en yüce, en kudretli, her şeyi bilen, kimseye muhtaç olmamasına rağmen her an kullarına nimetler veren, onların dertlerini gideren, kullarına bir annenin çocuğuna olan şefkatinden daha şefkatli ve merhametli olan, kulları cehenneme girmesin diye onlara dünyada musibetler vererek onları uyaran, bu musibetlerle günahlarını bağışlayan kim? Bunların hepsini yapan, bir ve tek olan, ortağı olmayan Allah'tır. Madem bunların hepsini bize veren Allah, neden onun emir ve yasaklarına değil de, başkalarının emir ve yasaklarına göre hayatımızı düzenliyoruz? Neden yalnız Allah'a ait olan kanun koyma, yasama hakkını, oy kullanarak bizim gibi aciz, cahil ve zalim insanlara veriyoruz? Allah diyor ki egemenlik yalnızca bana aittir, siz diyorsunuz ki hayır, egemenlik milletindir yani bizimdir, biz de bu hakkımızı milletvekillerine vererek, onların bize kanunlar çıkarmasını, bir cumhurbaşkanı seçerek onun bizi yönetmesini istiyoruz.
Allah diyor ki,
أَمَّنْ هَٰذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَل لَّجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. قُلْ هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ.
yeryüzünü yaratan kimse, onu yayan kimse, onu bizim için uysal kılan kimse, yeryüzü ona aittir. Ve bir şeyin sahibi kimse, o şeyin üzerinde sözü geçen, o şeyi yönetecek olan da yalnızca O'dur. İnsana hayat veren kimse, o hayata karışacak olan da O'dur. İnsanı yaratan kimse, ona emir ve yasaklar koyacak olan da yalnızca O'dur. Eğer bunları yapanlar bizim milletvekillerimizdir, cumhurbaşkanlarımızdır, başbakanlarımızdır, bakanlarımızdır, diyorsanız o zaman onların emir ve yasaklarına boyun eğebilir, oy vererek onları başınıza yönetici seçebilir, ihtilaf anında onların mahkemelerine başvurabilir, onlar istediği şekilde hayatınızı düzeltebilir ve onlar için ölebilirsiniz. Yok eğer bunları ve fazlasını yapan Allah'tır, diyorsanız, o zaman yalnızca O'nun kanunlarına boyun eğecek, O'nun hükümlerine göre hayatınızı düzenleyecek ve bu yasama hakkını ondan gayrısına vermeyeceksiniz demektir.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.